Selam minnoşlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar çok fazla uzatmak istemiyorum. Abone olup like attıysanız videomuza geçelim. Sabah olmuş. Hemen aşağı inip kahvaltı hazırlayayım. Ay bunları uyandırmak gerek şimdi. Kalkın. Ben aşağı iniyorum. Tamam anne, tamam anne. Siz yukarı çıkın. Önce daha doğrusu ben aşağı ineyim. Siz yukarı çıkın sonra. Tamam anne. En iyisi bunlara beslenme hazırlayamayacağım için kahvaltı zamanları da yok zaten. Hemen bir tane noodle vereyim en iyisi. Beslenmelerine noodle koyalım. Hı. Hepsini veremem. Ay ikisi açıldı. Şu ikisini koyalım. Şu noodle dolaba atalım. Tamam. Getirsinler bunları, çantalarına koysunlar. Öf, hadi üstümüzü giyelim. Okul kıyafetini giyeceğim. Biliyoruz ya. Aa, tırnak harflerimi karıştırdım ben yerine. Benim de niye karıştırmışsın? Öf, neyse hadi geç. Çantalarını almayı unutmayalım. Babam da uyandı. Ay koş. Çantaları. Al çantanı. Aldım ben çantamı. Tamam. Ödev kitapları. Evet bunlar okuma kitabıymış. Koş. Baba, baba kalk baba. Çocuklar bugün benim izin günüm. Siz aşağı inin. Ben biraz yatacağım tekrardan. Uf kalkmıyor neyse. Bizim ağaca gitmemiz lazım. Hadi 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 hadi. Anne biz çıkıyoruz. Çocuklar şeylerinizi alın. Tamam anne. Şu. Sen de al. Tamam anne şunu da koyalım. Hadi. Ay kapı pardon karıştırdık anne yerini ya. Diğer önümüze kapı bu taraftaydı. Güle güle gidin. Tamam anne. Of ya. Kimse gelmemiş okula herhalde. Geç bir. Ay bir dakika. Daha hoca gelmemiş. <laughs> Bu da. Çantanızdaki eşyaları çıkartın önce. Of. Şu noodle'ı çıkartayım da önce. Hıh. Tamam. Noodle'ı şimdi koyabilirim. Sen de çıkarsana eşyalarını. Şu noodle'ı ben de önce çıkartayım. Bende suluk var bir de zaten noodle dışında. Hadi. Ben şuraya mı oturacağız? Evet. Ben o sıraya oturacağız ya. Ya da yok ya, buraya oturalım. Defterimi koyayım. Ay koy defterini, ben ne yapayım senin defterine? Aa. Şu kalemlik. Uçlu kalemimi alacağım ya, dur. Bana da kalem ver. İçinden bir şey çıkartabilsem vereceğim. Of, boş ver, şu kalemi alalım. E ben artık seni bilmiyorum. Şu kalemlik de işe yaramıyor. Koyalım. Heh. Sen de hocanın şu kalemini al. Üf, tamam. Zaten o çok kullanmıyor. Diğerleri de gelir şimdi herhalde. Oh. Geç kalmadım değil mi? Yok kanka, geç kalmadım. Ha? Kanka defterini çıkartman yeterli. Üf, tamam ya. Şunu heh. Denklem çöze çöze koyayım da şunu öyle oturayım. Heh. Diğerleri geç mi kalacak bilmiyorum. Oh, geldim. Uf ya, şu koltukta şurada yemin ederim sıkılıyorum. Yanıma otur o zaman, ne yapayım ben sana. Oh be. Şunu da ah, ben ne seninkini taşıyorum ya. Kendin koy. Kalem. Öf, bende kalem yok. Hiç bana bakma, bende de kalem yok. Kalem nereden bulacağız? Çocuklardan birinde kalem olmalı. Size yedek kalem var mı? Var. Ama gelmiyorlar maalesef. Senin dolabın şu dolap. Şu kalemini kullanacağım. İyi. Kullan. Heh. Ve ders zili çalar.
Evet çocuklar. Dersimiz matematik, umarım çalışmışsınızdır. 2, 4-5 tane öğrencimiz eksik, onlar hastalar. Hocam ilk günden derse mi başlayacağız? Evet çocuklar. Hadi. Ay. Şunlar da değil çocuklar. Bekleyin 2 dakika. Evet, bunları size anlatacağım çocuklar. Ah. Silemiyorum da. Kahretsin. Heh. Evet çocuklar. Şimdi buradaki denklemleri yazacaksınız. Şöyle gösterdiğim yerlerdeki denklemleri yazacaksınız. Evet, silelim buraları. Yazdınız mı? Yazdık hocam. Yazdık hocam. Evet. Evet çocuklar, ilk gün olduğu için bu kadar ders işledik. Herkese görüşürüz. Ders bitmiştir. Oh be. Ders bitti. Hadi toplayalım da gidelim. Ay ay ay. Kanka herkesin çantalarını indirdik. Tamam zaten ben senin kalemini ödünç aldım. Bir şey olur mu? Olmaz. Evet gidelim. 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 Üf ya, ilk derste yemeğimizi de yemedik. Oturup yemek mi yesek? Olur. Kanka yiyeyim de gidelim. Tamam kanka. Şunları tekrardan içine koyalım, gidelim hadi. İlk derste de hiçbir şey de yapmadık zaten. Çok iyi oldu bu. Aynen aynen, hadi gidelim. Şurada, ay. Şuradan okuldan çıkıyorduk. Çıkalım hadi. Of. Şunları şuraya yarın ödevlerimizi yaparız. Çok yorulduk. Evet evet, üstümüzü değiştirip Ay hoca ilk defa ödev vermedi bu arada. Evet. Ah. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün biraz kısa çektim çünkü işlerim var. O zaman görüşürüz.